Uzun zamandır bekliyorduk aslında buranın açılmasını. Çok güzel figürler varmış. Restorasyonu da bitmiş. Her bir alan tamamen farklı. Hayvan betimlemeleri, meyveler, sarmaşıklar. Şurayı gördün mü? Şu tabanları. Buralardan.
Restorasyon çalışmalarında e, tabii ki derzen arası ve özellikle teseraların, e, bozulmuş teseralar tekrar sağlamlaştırma çalışması yapıldı ve aynı zamanda Gaziantep Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı denetiminde e, bizim e, müze, Adıyaman Müze Müdürlüğü ekiplerince restorasyon ve konservatörler tarafından burası restore edildi ve orta ana sahnede bulunan cennet mozaiği, kalp motifi ve e, üç boyutlu küp motifleri tekrar e, canlı, e, orijinal renklerle canlı bir şekilde e, tekrar e, eski haline getirildi ve buraya gelen ziyaretçiler bu canlı görünümü tekrar ziyaret ediyorlar. Ve bu da Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük tek parça mozaiklerinden birisi ol, birisi olarak karşımıza çıkmakta.
Orada belki başka bir yer vardı, hani başka bir giriş yolu. Çünkü oranın şeyi de farklı, işlenmesi de farklı olmuş.
Perre'ye gezmeye gelmiştim. Gezi amaçlı gelmiştik. Mozaikler varmış burada, çok iş, ince işlenmiş mozaikler. Bayağı etkileyici figürler bulunuyor. Şehrin hayvanları falan var.